Umut ışıklarım Bir bir söndüler Dost bildiğim kalleşler Yoldan döndüler Her topluma girdim Onlar gittiler Ezdi tükenmedik Bilmez yordu geceler her topluma girdim ama onlar gittiler Ezdi tükenmelik bildi Zalim geceler Uykular haram oldu Gençliğim bahtalan da oldu Çok sevdim yalan oldu Zalim geceler, Uykular Haram oldu gençliğim, baktalan ne oldu Çok sevdim yalan oldu, zalim geceler Geceler, geceler, çıktı geceler Geceler, geceler, zalim geceler Umudum gecem, gecemle gündüz oldu, oldu Demir mazgallar, dört duvar oldu Demirde kapılar dört duvar oldu Sayamadım vallaha sen neler oldu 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 çok sene oldu Geceler geceler yıktı geceler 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 yaktı geceler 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 yıktı geceler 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 yıktı geceler, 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 yıktı geceler. Annem yanına vallaha geleceğim Ölmeden gitmeden babam elin öpeceğim Yar Allah nasip etse kıymat bileceğim Ezdi tükenmedik bildi ama yordu geceler Mevla nasip etse hatiri bileceğim Bileceğim ezdi tükenmedik bildi yıktı geceler Uykular haram oldu Gençliğim bak salanda oldu Çok sevdiğim yalan oldu Zalım geceler Uykular haram oldu Gençliğim bak salanda oldu Çok sevdiğim yalan oldu Zalım geceler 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 Dümen geceler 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 Yordu geceler Umudum geceler Demne gündüz oldu oldu demir mazgallar Dört duvar oldu demirde kapılar Dört duvar oldu sayamadım vallaha billaha Sen neler oldu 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 çok sene oldu Geceler geceler yıktı geceler geceler